Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, turumuza devam ediyoruz. Bir dakika durduğumuz yok. Sadece bir çay molası verebildik. Şimdi yanımızda kıymetli ağabeyim Yılmaz abiyle birlikteyiz. Ağabey ne içsen, ne var ne yok, sağlığı, sıhhati.
Allah razı olsun. Çok şükür Allah. Seni gördüm daha iyi oldum kardeşim.
Allah <laughs> Allah razı olsun.
Memleketin havasını getirdim. <laughs> Senden de Allah razı olsun.
Memleketin havası deme ağabey, memlekette kar yağıyor.
Olsun, o kar ayrı bir şey. Memleketin kendine özgü has havası ayrı bir şey.
Vallahi kar yağıyor. He.
O ayrı bir şey.
Bizim burada kar yağıyor, burada dalımız ancak ısındı. Dışarıda bir sıcak var. Dedim ki ağabey serin bir ortamda biz bu videomuzu alalım, röportajımızı alalım.
Yani.
Dışarısı müthiş bir sıcak. Vallahi herkes kısa kolundan gezir. Hele benim halım kutuplardan geldiğim için malum. Ağabey ne var ne yok? Sağlığınız, sıhhatiniz, işleriniz nasıl?
Şükürler olsun. Hamdolsun Allah'a. Şükürler olsun.
Emekli oldun.
Emekli olduk.
Çok şükür.
Emekli olan da çok oldu.
Çok oldu.
2017'den beri emekliyim.
He.
Sefasını süremedik. Çalışırız hala.
Çalışmaya devam.
Çalışmaya devam. Ne yapalım? Yeter.
Ölene kadar çalışacak.
Allah can sağlığı versin. Sağlık sıhhat oldu mu hepsi bu kadar.
Amin. Abi Aşkale denilince aklına ne geliyor?
Aşkale denilince aklıma çok şey gelir. Aşkale benim canım, ruhum.
Neler geliyor?
Aşkale'de 20 yılımı verdim. Gençliğim orada geçti. Çok da renkli bir gençlik yaşadık.
Çok hareketliydiniz, onu bilirim.
Bizim o jenerasyon farklıydı.
<laughs>
Bizden öncekiler tabii onlar da kendilerine göre bir şeyler var da.
Efendim o jenerasyon dediği var ya, Aşkala'nın nasıl diyeyim ki böyle en deli çağları.
Arkadaş çevresi. Evet.
Yani bunların zamanında, şimdi bakmayın biz büyüdük de çarşıya çıkamıyorduk bunların korkusundan. Hele cigara imkanı yok, takkabana çıkıyorduk ki cigara içer. Görseler ölümüze çalırdılar.
Ya bizde de şey Allah rahmet etsin, mekanı cennet etsin.
<laughs>
Bekir dede asker sigarası getirdi askeriyeden asker sigarası. Lütfettin, ben Metin onların çatıdan o zaman melek olarak kullanırlar.
He.
Yakalanmışa çıkırdık sanki daha sonu yok. Bir paket sigarayı bitirirdik orada.
Eyvah.
Allah'tan o gün oralarda, yani oraları yakmadık o günlerde.
Hem ya.
Ve sanki daha bir içemeyecek o sigara, bir paket sigarayı üçümüz bitirir çıkardık oradan.
Evet.
<laughs> Nerede ya şimdi geliyor bu kadar boyu posu, abi çakmağını versene, çıkarıyor yanında sigarayı.
Şimdi ha. Peki ağabey, onların ikisi.
Saygı, sevgi. Ya memleketimiz gerçekten farklı mesela.
Bana Aşkale'yi anlat desem abi.
Hala özlemini
Bana bir Aşkale'yi anlat.
Aşkale'yi anlat desen, gurbetten sana Aşkale'yi anlatayım.
Gurbetten Aşkale'yi anlat bana.
Aşkale'de tabii 89'da çıktım ben, bilirsin ben hemen hemen her sene gelirim ama benim gözümdeki Aşkale'de samimiyet, sıcaklık, komşuluk, işte büyüklerin küçüklere sevgisi, küçüklerin büyüklere karşı saygısı, o Aşkale'deki samimi ortam,
Evet. Hı hı.
Bu hani şeye de bağlı. Yeri gelir burada da onu konuşuruz da işte düşünce farklılığı, inanç farklılığı, bunlar hiç gözetilmeksizin komşulukta samimiyet, efendime söyleyeyim esnaflar arasında bir samimiyet, dayanışma.
Evet.
Ben bir senesinde geldim, iki tane samimi arkadaşım, birisi büyüğüm olur tabii, yan yana esnaflar. Orada bir çay içtim, bir de dedim falanca abime uğrayayım, hemen geleyim falan. Geç kalma dedim, gel beraber. Ben ondan konuşmuyorum. Bir tuhaf oldum ki ya yani.
<laughs>
Ama o dönemin Aşkale'sini anlatmakla bitmez.
Evet.
İçinde bir şeydir Aşkale, benim sevdadır.
Bir ukdedir.
O dönemde yaşadığım Aşkale bir sevdadır. Senin de dediğin gibi mesela bizim arkadaşlık ortamımız da farklıydı.
Evet. Müthiş bir samimiyet vardı.
Bir Aşkale o zaman yani yaşanılmaya değerdi, yaşadık şükür Allah'a.
Maşallah.
Gördük bu günleri.
Allah'tan göreve atıldınız da canımızı kurtardık sizden.
<laughs>
<laughs> Peki ağabey, şimdi sürekli gidip geliyorsun Aşkale'ye.
Allah sağlık versin. Evet.
Yani Aşkale'de şu olsaydı çok güzel olurdu dediğin ne var? Ya da Aşkale'de ne olmasını isterdin?
Vallahi Aşkale'de görsellik açısından insan pek fazla etkilenmiyor. Yani ya şu olsaydı da diyebileceğin şeyler var ama benim Aşkale'de en çok aradığım işte o daha eskiye dayalı olan bir samimiyet, dostluk, sıcak hava.
Hı hı. Evet.
Anladın mı?
Onlar yok mu abi?
Yani yok, onlar ben gidip geldiğimde göremiyorum. Ha belki uzak kaldık ondan mı? Ama orada işte demin de yani küçük bir nüans anlattım. O yaşadığım şey beni şaşırttı. Yani ki onlar da Atadede dostular yani.
Değil mi?
Tabii canım. Ya onu görünce aa, eyvah dedim. Bitmiş.
Buraya da vurmuş o iş.
Ha tabii buraya da vurmuş yani.
<laughs>
Yoksa küçük bir yer orası, ne bileyim
Gene biz çok iyi abi.
birinin kömürü gelirdi mesela, biz koşar giderdik hep birlikte. Hop 5 dakikada o kömür hallolurdu. Odun kırılır, içeriye atılırdı. Bir öyle bir ortam vardı.
Evet.
İnsana bunlar lazım zaten Celal. Yani Aşkale'de işte görsellik ilerlemiş, efendime söyleyeyim ekonomi bir seviyeye gelmiş.
Aynen.
Huzurun yoksa hiçbir şeyin yoktur.
Değil mi abi?
Ya huzur çok önemli.
Önemli olan huzur.
Huzur.
Evet.
Ben de Aşkale'ye Rabbimden huzur, sağlık, selamet diliyorum. Aşkale'ye, Aşkale'li hemşerilerime.
Allah razı olsun. Dur hele veda etme, daha var.
Allah herkese sağlık, veda etmiyorum.
Daha soru soracağım sana.
O veda değil bu konuşmanın akabinde benim içimden gelen bir dua.
Şimdi Bursa'da eyvallah sağ olasın. Bursa'da bir ilki gerçekleştirdiniz.
Evet, Allah devamını getir.
Aşkaleliler Derneği'ni kurdunuz.
Evet.
Aşkale ilk kez Bursa'da böyle bir dernek kuruldu. Köy derneklerimiz vardı.
O bizim özlemimizdi, hayalimizdi.
Bunun için ben ayrıyeten teşekkür ediyorum size.
Allah razı olsun.
Gerçekten birlik beraberlik adına güzel bir oluşum yapmışsınız ve bu dernek adına bir gece düzenlediniz.
Güzel bir şey oldu, evet. Allah nasip ederse 18'inde inşallah.
Aşkaleliler Buluşuyor Gecesi. Geceyle alakalı neler söylemek istersiniz?
İnşallah güzel olacak. Allah da alnımızın akıyla çıkmayı nasip etsin. Orada fedakarlık eden arkadaşlarımız var. Hepsi bir işin ucundan tuttular. İşte Aşkale'mize has, Aşkale'de de işte 3 Mart gecelerinde oynanan bir küçük bir piyes var. Onu da burada arkadaşlarım inşallah canlandıracaklar.
Hı hı.
Bu dernek için de güzel bir tanıtım olacak. Dürüst olmak lazım. İnşallah maddi açıdan da bize bir destek sağlar.
İnşallah.
Ki bu tür şeyler de parasız yürümüyor. Ne kadar gönülden fedakarlık edersen et, maddiyat şart.
Evet.
Bu vesileyle de inşallah derneğimizi gücümüz yettiğince ilelebet yaşatmaya çalışacağız.
Yaşatmaya
Burada dernekler çok önemli. Dernekler işte şeyinde, gözünde yürütmek lazım.
değil mi?
Yani ben burada işte Erzurumlar Derneği'ne de çok sık denk gelen birisiyim zamanında. Derneğin amacı o derneğe üye olsun veya olmasın hemşerilerimizin derdini bilmek, iyi gününde kötü gününde yanında olmak.
Yanlarında olabilmek.
Tabii tabii dernekçiliğin faaliyetlerinin arasında en önemli olan şey bu zaten derneğin amacı olmalı yani.
Evet. Birlik beraberliği sağlayabilmek.
Kimse mesela burada Aşkaleli o dernek kurulana kadar birçok arkadaşım, aa bu kadar Aşkaleli var mıydı burada?
Hmm.
Dernek kurulduktan öyle sonra öyle bir şeyler söylendi işte.
Ne kadar güzel.
Kimse kimsenden haberi yok. İşte düğün olur kimsenin haberi olmaz. Hastası olur kimsenin haberi olmaz. Allah gecinden versin. Cenaze olur kimsenin haberi olmaz. Ama inşallah bu dernek vasıtasıyla bütün hemşehriler birbirinden haberdar olacak. İyi gününde kötü gününde birbirimizin yanında olacağız. Amacımız bu zaten. Biz bu işte en fazla emek sarf eden de Selman'dır. Burada ona kendi şahsına teşekkür ederim. Biz onunla birkaç defa konuştuk bunu. Yani o pandemi sürecine denk geldi. Pandemiden sonra inşallah dedim Selman şey yaparız, hayata geçiririz. Onun gayretleriyle oldu inşallah. Hemşerilerimiz inşallah burada artık böyle nasıl diyeyim, öksüz, yalnız olmayacak.
Biz
Bu saatten sonra inşallah.
İnşallah siz bir yola çıktınız. Allah razı olsun. Güzel bir oluşum olmuş. Dernek adına inşallah daha güzel işlere imza atarsınız.
İnşallah.
Tabii burada önemli olan siz değerli dostlarımızın, özellikle Bursa'da yaşayan hemşerilerimizin taşın altına elinizi değil gövdenizi koymanız olacaktır. Her şey hazır. Sadece sadece sizin yardımlarınız, maddi manevi yardımlarınızın bir an önce derneğimize ulaştırmanız gerekiyor ki bu da birlik beraberlik adına, ilçemiz adına çok güzel işlere imza atmak olacaktır ve bunun bir ilki 18 Nisan'da düzenleyeceğimiz bir gecemiz var.
İnşallah. İnşallah.
Uzaktan yakından hepinizi gecemize davet ediyoruz.
Davet ediyoruz, bekliyoruz.
Bekliyoruz. Peki abi hemşerilerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
Hemşerilerimize son olarak gönülden sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olsunlar. Rabbim sağlık, sıhhat versin. Kendilerine iyi baksınlar.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Aşkale'ye sahip çıkın. Aşkale'yi özüne döndürün.
Evet, ben Aşkalay'ı terk edeceğim.
Nereye?
Aşkalay'ı ben terk edeceğim. En son Aşık Reyhani gibi de bir şiir yazacağım.
Eyvah eyvah.
Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum bu ne ki?
O zaman bir tane yeren adam yetiştir de o Aşkale'yle bağımız kopmasın.
Hep beni söyleyeceksin. <laughs> Yetiştirmişim uzun etmem.
Değil mi? Tamam.
Uzun Erkan'a da buradan selamlar.
Efendim, güzel bir söyleşi oldu kıymetli ağabeyimle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. 18 Nisan'daki gecemize özellikle Bursa'da yaşayan hemşerilerimiz başta olmak üzere yakın illerde, ilçelerde kim varsa hepinizi davet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Ben 1500 kilometreden gelmişim.
Evet.
Bu gece için geldim. Sizleri de bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Sana bu konuda da çok teşekkür ederim Celal. Senin emeklerin de çok.
Allah razı olsun.
Aşkale'yle aramızda bir bağ oldun, bir köprü oldun. Hiçbir zaman için hani kopmadık.
Allah razı olsun.
İletişim olarak da senin sayende Aşkale'yle sürekli irtibatımız oldu. Bu konuda da sana çok çok müteşekkiriz.
Eyvallah.
Hakkını helal et bize kardeş.
Ne demek abi?
Hoş geldin, sefa geldin.
<laughs> Efendim kendinize möhkem bakın.
Başımıza üstüne.
Biz daha çok konuşacağız.
İyi bakın, möhkem bakın.
Çay kaynıyor arkada.
<laughs> Çay.
Çaysızlandım, çayımı içeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.